Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Katniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Atlas Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler.
Aha, ne?
Bugün ikinci bölümümüz, biraz para kastık. Şimdi paranın gelirini göstereceğim. Abi altmış k paranın şurada gördüğünüz gibi sekiz, on altı, yirmi dört, hemen hemen otuz k falan buradan geldi demirden. Geri kalan da demirden geldi de o demirler daha yeni satıldı. Önceden de demir sattım. Ee, buralarda altın, diamond, zümrüt, e, lapis, kömür de gitmiş lan. Kömür de yüksekten koydum, o da gitmiş. Bunlar bilerek yüksekten koyuyorum gençler. Enva-, yani depo olarak kullanıyorum burayı bir nevi de. Ama yüksekten koyduğum halde herhalde ucuza geliyor. O yüzden alıyorlar. Mesela demir benim yüz kırktan gitti abi. Geçenlerde ha şu an yüz liraya koymuşlar tekrardan. Geçenlerde adamlar on altı liraya demir satıyordu ya. Öyle denk getireceğim, full alacaksın. Şimdi gençler Kafkas'ta e, şeydeyiz biz. Neydi onun ismi? Bir odun kasmalık yerdeyiz. Ama asıl e, dünya Astria'da, Asteria. Konuşamadıysam özür dilerim. Asteria. Ha, burada gelişeceğiz. Ben bir bölüm çektim abi bundan önce. Ve elli dakika falan çektik. Kestim, biçtim falan yirmi, yirmi iki buçuk dakika falan ediyordu. Ama hiç sevmedim çektiğim bölümü. Kafama yatmadı yani. O yüzden tekrar başka bir bölüm çekmeye karar verdim. Şunlar tarlayı toplayalım abi. Küçük de olsa şu tarlalarımızı ekelim. Claim atmadık gençler. Bu bölümde claim de atacağız. Neden başta da ilk claim ve para yatırdık gibi bir şeyler olacak. Şu şekilde anlatayım gençler. Ee, biraz daha hızlı gelişebilmek için, yayıncı olduğumuz için gençler, bir miktar para yatırdım. Şimdi spawn'a gidince onun miktarı da göstereceğim. İlk önce şu iki adet vote kasasını açalım abi. Ardından ben size bahsetmeler yapayım. Arkadaşlar claim alacağım. Claim alma sebebim bugün spawner alacağımız için, alışveriş için, onları sandığa koyca-, koymam gerektiği için ve, ve artık setomum olması için bir claim alacağım. on iki K'ya site marketten şöyle göstereyim. Şu anda yüz kırk kredim var gençler. Ee, ona da Allah nasip ederse dört adet gar-, gardiyan alacağız. yüz yirmi kredi ediyor. Bir tane de zombi almayı düşünüyorum. Sen değilsin kanka. Vote burada. Güzel bir şey çıkar umarım. Elmas itemlar veyahut da elmas çıkarsa da sevinirim derken demir bot çıktı, zaten vardı. Öldük. Ha, onu anlatmadım. Öldüm gençler. sekiz bine dört bin konumlarındaydım. Artı şimdi öldüğünce de her öldüğünde gençler random bir yere atıyor. Tüccar, stok ekle, hepsi diyeyim.
Şimdi siteden alışveriş yapmadan önce bir şeyimize geçeceğiz gençler. Claim'imizi, claim'imizi alalım ilk önce. Claim'i aldıktan sonra alışverişimize geçelim. Mesleklere değineceğim şimdi. Tagımız geldi. Hiçbirinden bahsetmiyorum çünkü video çektik ya. Tabda göstereyim. YouTuber tagımız geldi gençler. Tag için video çekmeden de başvursak gençler tagı alırdık. Niye diyecek olursanız. Zaten biz e, Discord'da ve tek blokta e, YouTuber olduğumuz için gençler bu şekilde Atlas'ta seriye başlayacağız. Tag almak istiyoruz diye başvuru yaptığımızda tagımız veriliyor. Ama ben ilk önce bir videom olsun, emek vermiş olayım, hak ederekten alayım dediğim için öyle videodan sonra tag aldım gençler. İlk videomuzda yoktu tag. Ardından tagın dışında neler oldu? Meslekler diyorduk. Slash meslek diyorum abi. Oyunda gerçekten sınırsız işsizseniz, hiç canım sıkılmaz diyorsanız gençler, balıkçı gerçekten önemli bir meslek. Niye diyecek olursanız üçüncü seviyede abi tamir kitabı çıkartma şansınız yüzde beşe çıkıyor. Ve on beşinci seviyede deniz şansı çıkartma şansınız yüzde sıfır virgül üçten yüzde üçe çıkıyor. Ama level atlamak biliyorsunuz ki çok zor abi. Kaç tane demir memir kırdık abi. Hala yüzde yetmiş altıdayım birinci seviyede madencinin. Balık artık siz düşünün. Oduncudan bir çık gir yaptık. O yüzden oduncu şu an sıfırlandı. Balıkçıyı bir denemek için gençler oduncudan çıktım. Avcı. Avcının özelliği neydi abi? Hayvanlara okla iki kat daha fazla hasar verir diyor. yirminci levelde tabi de. Avcı için şey diyenler olmuştu. Mob trap yaparsın, mob trap'ten düşenleri kesersin diyenler olmuştu. Olabilir ama avcı bana göre değil. F üç G yapıyorum abi. Şurası benim kafama yattı abi. Biraz düzenleştirip suyu falan kapatıp yerin altına mı yerleştireyim, üstüne mi yerleştireyim onu bilemem artık. Ama şuraya bir claim almayı düşünüyorum. O yüzden slash claim diyorum abi. Burada diyor ki yeni claim on iki bin beş yüz lira. Claimlerin listeli var. Claim istekleri var. Bölgeleri incele var. Bölgeleri inceliyor zaten. Yeni claim diyorum. Claim'in adı Efsaneler Diyarı. Vermem belki olur. Tamam oldu, güzel. Ne diyor? yirmi dokuz gün yirmi üç saatlik bir e, süresi var. Claim'de üye yönetimimiz var. Çiftçi yönetimi. Çiftçi erişime tıkla. Çiftçi beş K alıyormuşuz. Oo, çok iyi. Ben çiftçi çok pahalıdır diye düşündüm bir anda. Abi. Bir dakika in. Şuraya geldim. Slash claim diyorum. Claimleri listele diyorum. Efsaneler diyarı diyorum. Bu kısımda claim taşının yerini değiştirebilir veya claim kalıcı kaldırabilirsiniz. Heh. Claim taşının yeri tam. Tam köşeye indirdim abi.
Şimdi oradaki sandıklarımızı da buraya taşıyalım o zaman. Buraya yerleşelim. Köşeleri tam belirliyorum gençler ya. Tamam, orası oradan dönüyor. Sen de şuradasın. Burayı da doldururuz artık. Hemen şuradan bir sandığımız vardı herhalde orada. Bu arada büyü kitaplarındaki en sevdiğim özellik gençler. Her büyüye özel, tamam mı? Şey yapmış adamlar. Kitabın şeklini yapmışlar. Mesela sonsuzluk büyüsünün tipi bu. Bu tipte başka kitap yok. Sadece sonsuzluk da var. Öbür videomuzda balık tutarken kardeşimizin biri bu oltayı verdi. Zeus oltayı. Vallahi ismini hatırlamıyorum. Hakkını helal etsin. Onu da şimdiden söyleyeyim. Videoyu aç, videoyu silmiştim. Silmemişsem buraya koymuşumdur abi ismini kardeşimizin. Umarım silmemişimdir videoyu. Şuradan hemen elmayı alalım. Elma bence para eder abi ya. Çünkü P V P'ler, yani P V P'cilerin çok olduğunu gördüm. Genelde kurucu falan sunucuya girdiğinde istenilen şey gençler Nether'a, şimdi Nether portalımıza götüreceğim sizleri. Nether portalda yaptık ne yazık ki. Nether'a P V P alan istiyor arkadaşlar. Şimdi Guardian'dan gençler deniz feneri kasabiliriz. Onu söyleyeceğim. Amaç o zaten. Şimdi şunu koy. Zaten çubuk vardı da biraz daha alalım. Demirim, ısıtılacak demirim var değil mi? yirmi beş tane. Şuraya gideyim abi. Orada ısıtayım üç tane. İlk para kasılım için yani ben demiri tercih ediyorum abi. Diamond kazmayı bile gençler gördüğünüz gibi bitirmek üzereydi abi. Sürüsüyle iron kazma bitirdik. Şimdi şöyle istatistikler deyip eşyalar dedikten sonra kırılan eşyalar sekiz tane gençler iron, üç tane ta, e, niye İngilizce konuşuyorum? sekiz tane taş kazma, pardon üç tane taş, sekiz tane demir kazma, bir tane demir balta, bir tane ta- taş balta, bir tane taş kılıç, bir tane tahta kılıç kırıldı gençler. O şekilde söyleyebiliriz. Burada da mesela şey yapabiliriz. Kırdığımız itemlara baktığımızda bin altı yüz on altı adet taş kırdıktan sonra sekiz yüz kırk altı adet kömür kırıp beş yüz yirmi adet demir kırmışız gençler. doksan iki adet e, altın, yüz dokuz adet redstone, e, şurada lapis var otuz dört adet, yirmi altı adet elmas, on iki adet de zümrüt kırmışım. Değerli olaraktan gençler. Altın bloğu bir tane kırdık. Oraya gideceğiz dediğim yer orası da. Kalıntılar oluyor ya gençler. Oraya portalı ayarladık. Köyümüzün arka tarafına da şeker kamışları ektim arkadaşlar. Ee, defter çok lazım olacak abi. Çok fazla deri satıcısı yoksa bugün bir tane de inek ekleriz abi içine. Nedir burası gençler? Buradan arka tarafından soldan sağdan belli bir süre gidiyorsunuz, ardından nedir işleme giriyor abi. Ama şuna çok dikkat edin. Çok fazla görünmezlik iksiri içmiş insanlar var.
Geçenki videoda tam az kalsın çıkıyorduk. Bakın ya iten çomazıyla mı insan lafın üzerine mi gelir? Onu kendisi seçsin. Yani kenarlarda bekliyorlar gençler. Biri gelsin de gö-, görünmezlikle basalım diye. Ee, bunlar zaten büyük ihtimalle şu şekilde insanlar gençler. Envanterlerinde zaten e, neydi o? Netherite'lı veyahut da elmas setli P dörtlü insanlar bunlar. Bunu da söyleyeyim. Ona göre dikkat edelim. Site marketine bir dakika abi. Site marketine gitmeden önce bir setom mu çekeyim oraya? Ne olur ne olmaz abi. Sen oraya nasıl çakıyordun? Geçen de buymuş o zaman, anladım. Abi biri var yanımda bak. Bak oyuncu var burada. Çıkmamı bekliyor bak, gördün mü? Bak. Bir dakika şöyle yapacağız bakın. Ee, seçenekler, müzik, sesler. Bak burada. Gençler particle'lar var. Zaten en basitinden particle çıkıyor. Bir dakika. Şu arkadaş yazayım. M S G Parti Particle nasıl yazıyor? Particle çıkıyor. Particle çıkıyor. Ve oyunda ses yazılar açık. Şu şekilde gençler, ses yazılar dedim olay da şu bakın. Alt yazıları açıyorsunuz. Bununla da gerçekten net yakalayabiliyorsunuz. Arada bir durun. Bakın. Ayak sesleri gidiyor ama o, o kişi olduğunda gitmiyor. Yanında illaki particle sesi yazıyor mesela orada. Oradan anlayabiliyorsunuz yani. Çakan tek kişi de benmişim ha. Oo, bunu sevdim. Oha. Evimi basmışsınız lan. Yazıktır, günahtır. Yeme yiyelim. Haydi bismillah. Giriyoruz, site market diyoruz. Ve gardiyan spamlarını alıyorum abi. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. yirmi kredim kaldı işte. Zombi. Buna da demir geliyor gençler. Onu söyleyeyim. Ha aşırı bir demir geliri olmuyor. Bu arada kardeşimizin biri, bir dakika Discord'da ismine bakayım. Bu kardeşimiz gençler Teach Ver Batuhan. Şöyle bir bilgi verdi abi. Gardiyan spamları her seferinde on X P veriyor abi. Zombi, iskelet, e, örümcek spamları da beş yedi arası, normal mob spamları iki X P veriyormuş. Bunu da öğrendiğim çok iyi oldu. Kardeşimize teşekkür ederiz. Deri satan var ya. beş yüz elli beş derinin tanesini bir liradan satıyor abi. on stack alsam altı yüz kırk liram gider. Ne olacak ya? İnek spamını almaya gerek yok ya. Onun yerine bir on lira daha yatırırım. Bir zombi daha alırım yani. Sıkıntı olmadan sizleri bir koyalım. Tamam. Claim'imiz var zaten. Hemen F üç G yapıp. Claim bu. Claim'de kimse yok. Spawnerlar bu. F üç G'yi kapat.
Ne olur ne olmaz kaydını alıyorum. Çiftçiyi alıyorum abi. Heh, claim'in dışındaydık. Çiftçi oy sağ tıkla. Anne ne varmış lan? Bakın balkabağı var. Bu arada stoklar çok düşükmüş lan. iki bin beş yüz. Prizmarinler bana lazım olanlar şurası işte gençler. Balıklar kısmı. Ee, çiftçi yükseltmede ana tamam. Çiftçiyi direkt yükseltmiyor. Ona hoşuma gitti. Çiftçinin sadece e, tek tek yükseltebiliyoruz. iki K'ya yükseltiyor bu arada. Hep ikişer katlıyor. Şu an bende on K mıydı lan balkabağı? on K yaptık herhalde. Aynen on K. Buraya biraz toprak kasacağız. Şu demirlerimi bir alıp gelebilir miyim artık? Tarıma başlamak istemiyorum. Zaten elimde yirmi iki adet piston var. Artı şey yok. Balkabağı yok. Şöyle ileride bir tane farm vardı. Yukarıda mıydı o? Umarım, umarım inşallah sen bal kabağıdırsın. Karpuz. Bal kabağı tohumu satan var mı? Ünlem ünlem. Çift ünlem sunucu geneline yazıyor. otuz saniyede yazabiliyorsun. Tek ünlemle gençler. Mesela şu an limandayım ya. Yazdığım yazıyı sadece limandakiler okuyabiliyor. Onda tek ünlemle yazabiliyorsun. İstediğin kadar mesaj atabiliyorsun bu arada da. En zenginimizin parası yedi M. Sıralamanın en fakiri Sehna yedi yüz bir K. Gençler bilgi veren Batuhan dedim. Herhalde o Teach Vern Teach, Teach okuyamıyorum işte. İsmi o. Kardeşimiz sağ olsun dokuz on iki on bir stack balkabağı attı. Para istemedi ama ben yine de bir miktar para attım. üç K üç K attım. Aynen. üç K bile fazlaydı yazıyor. üç K atmışım. Yok be yazayım. Yok hacım az bile. Daha da atmaya kalktı. O kadar yeter dedim. Bu kadar gerçekten yeter. Farmımız için bal kabağını da ayarladığımıza göre bir videonun da sonuna gelmiş bulunan arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.